Selam, hoş geldiniz. Uzun zaman sonra, yani bence evet, kamera karşısına geçmiş olmak çok garip hissettiriyor. Ama çok mutluyum da aynı zamanda çünkü çok sevdiğim bir içerikle tekrardan döndüm. Artık döndüm gerçekten. Bugün ne yapacağız? Bugün buraya not aldım hepsini. iki bin yirmi iki için yirmi iki hedef belirledim. Bunları anlatacağım size şimdi. Aslında şöyle ki bu sene ilk defa yapacağım şeyler değil bazıları. Geçen sene de en azından, yani şu an içinde bulunduğumuz senede en azından elimden geldiğince yapmak istediğim şeylerdi. Hatta çok büyük bir kısmında da yapabildiğim şeyler var. Ama aynılarını iki bin yirmi iki için de istiyorum bazılarını. Çünkü tam olarak hala alışkanlık haline getirdiğim söylenemez. O yüzden onlar bu sene için de geçerli. Ama hemen başlıyorum. İlki uyku düzenimi oturtmak. Maalesef ki iki bin yirmi birin başlarındayken, yani okul online'dayken ve ben Kocaeli'deyken, normalde Kocaeli'de yaşıyorum şu an üniversitem için Karabük'teyim. Çok güzel bir uyku düzeni oturtmuştum. Sabahlar erkenden kalkıyordum, yürüyüşe çıkıyordum. Çünkü biraz böyle çevresi ormanlar olan bir yerde oturuyordum. Şehir hayatından epey uzaktı ve çok iyi geliyordu bana. Böyle sabah yedi gibi kalkıyordum, yürüyüşe çıkıyordum, dönüyordum, kahve içiyordum annemle. Sonra güne başlıyordum ve çok iyi geliyordu bana. Ama üniversiteye geçtiğimden beri bunu çok yapamıyorum ve bunun için kötü de hissediyorum. Çünkü bunun bana çok iyi geldiğini biliyorum ama buradaki tempoda maalesef bunu oturtamadım, hastane vesaire derken. Ama iki bin yirmi ikide bunu tekrardan yapmak istiyorum. Çünkü iki bin yirmi birin büyük bir çoğunluğunda yapabildim. iki bin yirmi ikide neden yapamayayım diyorum. İkincisi çok daha fazla anı biriktirmek. Ben önceden gerçekten çok fazla fotoğraf, video çeken biriydim. Bunun şu an iki bin yirmi birde yapamamamın bir bak bir nedeni telefonumun hafızası o kadar dolu ki sürekli bazen WhatsApp'a giremiyorum yani. elli megabayt sil vesaire diyor. Bunu sadece yaşayanlar <laughs> bilir. Onun için bu anı biriktirme olayını bu sene çok daha fazla ciddiye almak istiyorum. Çünkü iki bin yirmi ikide neredeyse üniversite hayatımın son senesine giriyorum diyebiliriz. beşinci sınıf olacağım ve sonrasında işte dört beş aylık bir şey kalacak iki bin yirmi üçte. Bu yüzden bu son senemi özellikle çok fazla anı biriktirerek geçirmek istiyorum. Bu yüzden bu da bir kural. Zaten bu anı biriktirmekle alakalı bir şey daha var. Ama bunun üstünden gideyim. Üçüncü maddem benim günlük yazmak. Günlük yazmak aslında benim çok küçük yaşta edindiğim bir alışkanlıktı. Sağ olsun birinci sınıftaki, yani ilk öğretimdeki hocam bu alışkanlığı kazandırmıştı bize. Onu çok çok inanılmaz seviyorum. Hala çok seviyorum yani. Ama bazen hayatın bazı dönemlerinde zora girdiğimde çok fazla günlüğümü attım. Bu sanırım şu hayatta en çok pişman olduğum şeylerden biri olabilir. Çünkü yani bazen kötü geçirdiğim günleri okumak bana çok kötü hissettirmişti ve o psikolojiyle çok fazla şeyi çöpe attım ben. Bunu tekrar yapmayacağım. En azından bunu biliyorum. Ama hayatımın çok tatlı dönemlerini bu şekilde çöpe atmış olmak da biraz garip hissettiriyor. Neyse. Günlük zaten yazmaya çalışıyorum çok sık şekilde ve benim birazcık genel olarak sadece duygularımı yazmıyorum. Anılarımı yazıyorum. Bazen çok güldüğümüz bir şey oluyor.
Bunu not alıyorum çünkü şu an çevremde tabii ki de çok sevdiğim insanlar var. Ama ben kimsenin kalacağının garantisini veremiyorum. Onlar da eminim ki bana veremiyorlardır. Ve bazen şey hissi olur ya, ortamlarda anılar hakkında konuşulur ve bir der ki bak sen şöyle yapmıştın der ve gülersiniz ama siz aslında o anıyı hatırlamıyorsunuzdur. Karşıdaki anlatınca hatırlarsınız. Ve ben bir yerden sonra hayatımdan bazı insanlar çıksa dahi sadece hafızamda kalan anılarla kalmak istemiyorum. Yani bir başkası bana çıkıp sen şunu yaptın diyemeyecekse bile o anılar bir yerde kalsın istiyorum. O yüzden de günlük yazmayı iki bin yirmi ikide gerçekten normalden çok çok daha fazla istiyorum. Dördüncümüz kitap okuma düzeni oluşturmak. Şöyle ki iki bin yirmi birde ben bir ara çok iyi gidiyordum. Ama sonradan özellikle okul başlayınca ya buna çok üzülüyorum gerçekten. Çünkü ben Y K S'ye hazırlanırken bile çok güzel kitap okuyan bir insandım. Şu an üniversitede bu olayın birazcık dengesinin şaşması benim moralimi bozuyor. Ama iki bin yirmi ikide güzel bir okuma listesi çıkartmak istiyorum. Hatta kendime güvenirsem böyle minimum bir yüz kitap falan okumak istiyorum. Tabii ki bunun için çizgi romanlar da dahil olacak. Çünkü çizgi roman ve mangaya da ağırlık vermek istiyorum iki bin yirmi ikide. Böyle spesifik bir sayı hedefi koymak da aslında beni biraz motive ediyor. Çünkü gittikçe hedefe yaklaşıyor gibi hissetmek de insanı mutlu ediyor bence. O yüzden sanırım kendim için bunu yüz diyebilirim. yüz elliye güvenemiyorum ama yüz diyeceğim. Seneye bu videoyu izlerken umarım pişman olmam. Beşinci <laughs> maddemiz çok garip gelebilir ama sağlıklı olmak. Şöyle ki Karabük'teyken özellikle hiç dikkat edemiyorum sağlığıma. İşte ne sporuma, ne yürüyüşüme, ne beslenmeme. Gerçekten berbat besleniyorum çoğu zaman. İşte dışarıda yiyorum, işte kahvaltıyı yurtta yetişemiyorum. Şu an yurtta kalıyorum ben. Yurtta yetişemiyorum. Hastanenin orada işte poğaça yiyorum, bir şeyler yiyorum. Buna iki bin yirmi ikide çok dikkat etmek istiyorum. Çünkü dikkat ettiğimde çok daha dinç hissettiğimi farkındayım. O yüzden bunu yapacağım. Altıncı maddemiz üretken olmak. Bu da çok ucu açık bir madde aslında ama benim kafamda birkaç spesifik şey olduğu için bana çok ucu açık gelmiyor. Bunlardan biri podcastler. Şu an podcast çekiyorum. Hatta aşağıya açıklamaları bırakırım. Çok keyif alıyorum. Gerçekten ve bu üretkenliği iki bin yirmi ikide de çok düzenli bir şekilde devam etmek istiyorum. Hatta yarın zaten podcast'in yeni bölümünü kaydedeceğim hatta. Hem buna hem de kendi işletmem olan Viomor'a da ağırlık vermek istiyorum. Orada da çok üretken olmak istiyorum. Orası için de çok güzel planlarım var. O yüzden bu iki şey kafamda olduğu için çok ucu açık değil benim için. Yedinci maddem dil geliştirmek. İngilizceyi belli bir seviyeye kadar biliyorum. Hatta lisede çok çok daha iyiydi ama şu an çok fazla pratik yapamadığım için bir tık daha <laughs> yavaşlama sürecine girdi diyebilirim. Genel olarak İngilizce kitaplar okumak istiyorum. Bunu illaki almam gerekmiyor. Genelde tablete falan da indiririm diye düşünüyorum. Çizgi roman vesaire olabilir, webtoon olabilir, bu tarz şeyler. Bunun yanında aslında olay İngilizce değil. Çünkü bunun yanında bir dil daha öğrenmek istiyorum. Aklımdaki dil sanırım Korece. Çünkü çok ilgimi çekiyor. Kendilerine inanılmaz sıcak bakıyorum. Çok seviyorum. Bu yüzden de çok ilgim olan bir kültür olduğu için de sanırım daha böyle hevesli devam ederim gibi hissediyorum. Bunun için iki bin yirmi iki planlarımda bir İngilizce bir de Korece var sanırım. Başlarsam devam gelir. Tek önemli nokta başlamak. Başlarsam devam ederim. Sekizinci maddemiz her ay bir tiyatro. Ben tiyatro izlemeyi çok seviyorum. Kocaeli'deyken çok gidebiliyordum ama maalesef Karabük'te o imkanı çok bulamıyorum. Ama İsteyen bulur. Elbet bulurum diye düşünüyorum. Ya da en kötü ihtimalle Kocaeli için planlar yapacağım. Ama her ay bir tiyatro çok da zor olmasa gerek. Belki aslında on iki değil de genel olarak bir senede on tiyatro falan da diyebilirim bunun için. Dokuzuncu maddemiz ajanda. Ajanda konusunda ben çok istekliyim zaten. Çok severim özellikle bullet journal tarzı olanları. Ama bu sene kendim hazırlamayacağım muhtemelen. Hatta ajandam yolda şu an geliyor. Ecmel'in bu seneki Yuna ajandasını kullanacağım. Çok hevesliyim ve gerçekten her tarafını doldurmak istiyorum. Stickerlarla olsun, yazılarla olsun, çizimlerle olsun. Hatta böyle e, sürekli yazıcı bazen benim için önemli olan anların fotoğraflarını çıkarıp da yapıştırmak istiyorum. Stickerları da zaten kendi işletmem için de çok fazla çıkaracağım şey olduğu için ikisini bir araya getirmek beni çok mutlu edecek. O yüzden ajanda konusunda çok düzenli ve planlı ilerlemek istiyorum. onuncu ve on birinci maddemiz kültürlerle alakalı. onuncu maddemiz yemek kültürünü geliştir. Gerçekten yemek konusunda birazcık darım. Yani o konuda çok fazla farklı kültürler deneyemedim. Çocukken babamın denettiğini hatırlıyorum. Çin mutfağını vesaire, biraz daha o tarafların mutfağını. Ama çok net hatırlamadığım için şu an hani şunun tadı şöyle böyle diyemiyorum. Ama yeni tatlar denemek istiyorum. Bu konuda çok hevesliyim. Bunu da eklemek istedim o yüzden. on birinci maddemizde film kültürünü geliştir. Çünkü ben film izleme konusunda maalesef işte böyle hep olur ya, bir replik söylenir, çok bilindik bir filmdir. Ben orada Fransız <laughs> kalıyorum genelde. Genel olarak bu Top iki yüz ellideki filmleri falan da izlemek istiyorum. Hatta aralarında kesinlikle izlemediklerim var biliyorum. Bu yüzden film kültürümü geliştirmek istiyorum. Bunun yanında takip ettiğim birkaç YouTube ve blog hesabı var. Onlar genel olarak bu filmlerdeki sahnelerde nelerden ilham alınmış, nerelere gönderme yapılmış bunları falan inceliyorlar. Bunlar benim çok ilgimi çekiyor bu genel olarak sembolizm. O yüzden buna ağırlık vermek de istiyorum. on ikinci maddemiz çizim yapmaya vakit ayırmak. Şöyle ki çocukluktan beri çok seviyorum ve her zaman çocukluktan beri işte çok yeteneklisin bu konuda vesaire yorumları oluyorum. Bunun şevkiyle böyle sürekli devam ediyordum. Ama son birkaç senedir buna çok vakit ayıramadığımı fark ettim. Bu keyif almadığımdan değil, sadece vakit ayıramıyorum. Ama şu an hali hazırda e, beni teşvik edecek bir iPad de almışken, alalı bir ay bile olmadı daha. Çizim konusunda da, özellikle dijital çizim konusunda da burada çok tatlı şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden bunu da eklemek istedim. on üçüncü maddemiz YouTube'a ve Instagram'a düzenli içerik üretmek. Aslında şöyle ki bu iki bin yirmi bir planlarım içinde de vardı YouTube'a özellikle ama YouTube'u yapamadım. Bunun sebebi biraz teknik <laughs> sorunlardı. Biraz da bendim tabii ki. Yani hiçbir şekilde bahane üretmeyeceğim. Ama iki bin yirmi iki için gerçekten bilmiyorum. iki bin yirmi iki için çok umutluyum. <laughs> Umarım boşa çıkmaz bu umut. Bu düzen demişken on dördüncü maddemiz düzenli ders çalışmak. Bu çok ütopik gelebilir. <laughs> Bence öyle. Ama Aralık ayının başında birinci vizelerime veda ettik ve gerçekten berbat geçen bir vize haftasıydı. bir, iki, üçüncü sınıfları bir şekilde atlattım düzenli çalışmayarak. Bazen düzenli çalışarak böyle çok dengesiz ilerledim ama şu an diş hekimliği dördüncü sınıftayım ve ikinci vizeleri düzensiz çalışarak atlatma ihtimalim sıfır. Sıfır. Öyle bir ihtimal yok. iki bin yirmi ikide düzenli çalışmak istiyorum değil.
Çalışmak zorundayım. Sınıfta <laughs> kalmamak için bunu yapmam gerekiyor. Bu mesleki şeyler demişken on beşinci maddemizde kendi mesleğimde, yani diş hekimliğinde kendimi geliştirmek istiyorum. Bunun çıkacağı yol şu. on beş tatilde ve yazın staj yapmak istiyorum. Gönüllü bir şekilde. İşte birkaç diş hekimi tanıdığım var zaten Kocaeli'de. Onların yanında biraz gözlem yapmak istiyorum. Çünkü beşinci sınıf beni biraz geriyor. on altıncı maddemiz hiç gitmediğim yerlere gitmek istiyorum. Yani bu ne demek? Gezmeyi çok seviyorum. Ama üniversitede bunu çok yapamadım. Bunun pişmanlığı biraz var mı? Var. Yani sürekli Karabük içerisinde bulundum. Bir işte geçen haftalarda Ankara'ya gittik vesaire. Bir kez İzmir'e gitmiştik bu. Ama iki bin yirmi ikide hiç gitmediğim şehirlere, bu hangi şehir olduğu önemli değil. Sadece daha önce gitmediğim yerlere adım atmak istiyorum. Yurt dışı olur mu bilmiyorum. Dediğim gibi beşinci sınıf vesaire de çok yoğun bir tempo olacak benim için. O yüzden yurt dışı topuna hiç girmeyeceğim şu an. Dolar falan bu haldeyken. <laughs> Bu ailemle olabilir, arkadaşlarımla olabilir, tek başıma olabilir, hiç fark etmez. Sadece dediğim gibi hiç gitmediğim yerler olsun. on yedinci maddemiz akıl sağlığımla <laughs> ilgili. Meditasyon yapmak istiyorum. Bu hani videonun başında bahsettiğim ya iki bin yirmi birde zaten güzel alışkanlıklar kazandım diyebiliriz diye. Bu benim için meditasyondu. Çünkü gerçekten bir şeylerin ruhuma iyi geldiğini böyle hissettim ya, anladım yani, dedim ki gerçekten iyi hissediyorum. Kafamı toparlıyorum. İşte <laughs> bir şeyleri daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyorum. Her ne kadar işte fiziksel olarak kendimize iyi gelmeye çalışsak da biraz bu ruhsal kısmı atlayabiliyoruz. Meditasyon bana çok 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 iyi geliyordu. Genelde Flow Studio'dan yapıyordum. Onun üyeliğini almıştım. O şekilde gidiyordum ama YouTube'dan vesaire de açtıklarım oluyor. iki bin yirmi ikide buna devam etmek istiyorum. Çünkü ihtiyacım olduğunu <laughs> biliyorum. on sekizinci maddemiz bütçeni kontrol et ve para biriktir. Bu çok zor. Bu, <laughs> bu ekonomik durumda, şu an ülkenin içinde bulunduğum durumda birazcık zor. Ama halledebileceğimi düşünüyorum. Çünkü fark ettim ki ben buradayken çok fuzuli şeylere para harcayabiliyorum. Bunun en başında dışarıda yemek yemek geliyor. Çünkü ben yurtta kalıyorum ve istesem sabah ve akşam burada yemek yiyebiliyorum. Ama bazen keyfi olarak, bazen uyuşukluktan bunu dışarıda yiyerek yapıyorum. Bu şekilde sanırım para biriktirebilirim gibi hissediyorum. Ve bir şey alırken de birkaç defa düşünmem gerekiyor artık. iki bin yirmi iki para biriktirdiğim bir yıl olsun. Çünkü on dokuzuncu maddeye geçiyoruz. iki bin yirmi ikide eve çıkmak istiyorum. Üniversitemin son senesine gireceğim ve son senesinde kendime ait bir evim olsun istiyorum. O evi çekip çevireyim istiyorum. İçerisine bir şeyler alayım. Az önce bütçemi <laughs> korumaktan bahsediyordum ama tabii ıvır zıvırdan bahsetmiyorum ama genel olarak işte kendime ait bir alanım olsun istiyorum. İstediğim gibi düzebileceğim bir yer olsun gibisinden. Bu şekilde çok huzurlu hissedeceğimi düşünüyorum ve bu tarz şeylere vakit ayırırken de iyi geleceğini düşünüyorum. Bakalım duruma göre, bu tam kesin değil ama bakacağım. Yurt ve ev kıyaslamasını tekrardan yapacağım kafamda Mayıs-Nisan aylarında. yirminci maddemiz, aslında bunu Taha'dan gördüm. Kaç? iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir planları arasındaydı yani öyle. Ajandama not almıştım ben iki bin yirmi bir için. Ama iki bin yirmi birde bunu yapamadım. Benim makinem var. Durun.
Geldim. Bu inanılmaz tatlı bir makine. Bana da doğum günü hediyesi almıştı arkadaşım. Ama bu makine durduğu yerde bozuldu. Teknik servise yollamam gerekiyor. İnternette, YouTube'da okuduğum ne varsa hepsini yapmaya çalıştım ama en sonunda biri şey demiş. Bunlar da olmuyorsa teknik servise yollayın. Muhtemelen öyle yapacağım. Heh, maddeyi söyleyeyim. Maddemiz şuydu ki aslında çok maliyetli bir şey Taha'nın söylediği. Çünkü Taha her gün Polaroid bir fotoğraf çekmek istiyormuş. Ama ben bunu her hafta yapabilirim diye düşündüm. Ya da her ay için bir fotoğraf. Yani en, yılın en sonunda iki bin yirmi iki panosu hazırlarken toplam on iki fotoğrafı yan yana koyabileceğim, her ayın en önemli anılarını barındıracak şekilde ya da en özel anlarını barındıracak şekilde bir tablo oluşturmayı düşünüyorum. E çok tatlı olabilir. Yıl sonunda baktığımda on iki fotoğrafı bir araya getirip tek tabloda toparlayıp asmak bana güzel hissettirebilir gibi düşündüm. yirmi birinci maddemize geldik. yirmi birinci maddemiz en başta bahsettiğim anı biriktirme olayına engel olan bir olayın çözümü. Dijital temizlik yapmak istiyorum. Gerçekten normalde de zaten inanılmaz düzenli bir insan değilim ama dijitalde özellikle dehşet derecede dağınık biriyim. Masaüstümü görenler şok geçirir. Özellikle böyle takıntılı insanlar vardır işte, her şey klasörlü klasörlü durur. Asla öyle değilim. Masaüstümde yer yok yani. Sürekli bir şeyleri indirdiğim gibi masaüstüne toparlıyorum vesaire. <laughs> Bunu yapmak istiyorum ve telefonumda her gün olmasa bile her hafta sonu o haftanın böyle bir genel temizliğini yapayım. İşte WhatsApp'tan atılan fotoğraflardır, aile grubu, akraba grupları, normal başka gruplardan vesaire, bunları bir temizlersem aslında sürekli o hafızanız dolu birkaç fotoğraf silin uyarısını almam. Ve son maddemize geldik. yirmi ikinci maddemiz. Ben oyun oynamayı çok seven bir insanım. Bu alışkanlığı çok küçükken <laughs> abim sayesinde falan kazandım galiba. Ama gerçekten çok keyif alıyorum. Hem arkadaşlarımla olsun hem kendi kendime olsun. Ama bunu son bir senedir falan çok yapamadım. Bir iki senedir. iki bin yirmi iki biraz farklı olsun istiyorum. Kendime de vakit ayırmak istiyorum. Arkadaşlarımla ve tek başıma oyun oynamak istiyorum. Hatta aklımda olan birkaç oyun var. Steam'de aldım hatta çoğunu. Sizin hedefleriniz neler bilmiyorum ama bence kesinlikle yeni yıla girmeden önce bir hedef listesi yapın. Ben bunu çok uzun zamandır yapıyorum. Her sene yapıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Sizin listenizi de yorumlara bekliyorum. Bir yıl sonra gelip bunların hepsini yaptım vesaire dersiniz. Belki hava atarsınız. Ben ne kadar yaptım bilmiyorum ama ben de iki bin yirmi ikinin sonunda belki bu videoya bir tepki <laughs> videosu falan çekerim. Bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi iki umarım müthiş, muazzam, harika bir yıl olur. Gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Ülkecek, dünyaca ya da <laughs> her türlü. Böyle bakalım. Belki iki bin yirmi üçe girmeden yüz bin plaketim olur. Görüşmek üzere.